Merhaba arkadaşlar. Bu bölümümüzde çamaşır makinesi kazanı nasıl değiştirilir detaylı bir şekilde göstereceğim. Arkadaşlar, ilk etapta çamaşır makinemizin kazanı arızalı olup olmadığını kontrol etmemiz gerekiyor. Öncelikle kazanımızı kontrol etmemiz gerekiyor. Kazanın tamburunu çevirdikten sonra bunun gibi pütürlü bir ses veyahut da takır tukur ses geliyorsa bu kazan arızalıdır. Veyahut da kazanın şu şekilde esnemesi durumunda da kazan arızalı. Bu kazanımızın bozuk olduğunu gösteriyor. Makinemizin kazanını değiştirmeden önce ilk etapta yapmamız gereken makinemizin üst kapağını sökmemiz gerekmektedir. Makinenin kapağını şarjlı veyahut da tork bir uçla da sökebiliriz. Bu cihazda tabii tork. Kapağımızı söktükten sonra daha sonraki bölümde makinemizin arka müdahale kapağı. Onu da tekrar bu kapağımızda yıldız uç gerekmektedir. Sıradaki işlemde arkadaşlar cihazın kayışını şu şekilde gerdirerek şöyle tek elle bile sökebiliyorsunuz.
Daha sonra rezistansımızın giriş çıkışını sağlı sollu penseyle hafifçe gerdirerek topraklama, onu da söküp sensörümüzün de bu şekilde tırnaklı soketini çıkarttıktan sonra ki işlemde yan keski veya keski de olabilir. Klipsleri şu şekilde motor bağlantılarından ayırmamız gerekiyor. Kabloya zarar vermeden şu şekilde soketlerini motorun. Sıradaki işlemde kazanın kasnak bölümünü sökeceğim. Bunda da şöyle bir tornavida da olabilir, kalın. Şu şekilde destek alıyorum. Kurbağacık veyahut da lokma bir anahtar. Ben lokma anahtar kullanıyorum. Siz kurbağacık veya bir anahtarla da sökebilirsiniz. Şu şekilde kasnağı söktükten sonra daha sonraki işlem kazanla bağlantılı topraklama hattını söküyoruz. Sıradaki işlemde makinemizin üzerindeki taşı sökeceğim.
Taşımızı şöyle yavaş bir şekilde oynattık mı çıkıyor yerinden. Sıradaki işlemimiz ön paneldeki deterjan kutusunu ve vida bağlantılarını sökeceğim. Paneli sökmeden önce deterjan kutusunun yumuşatıcı haznesine şu şekilde bastırıyorum. Gördüğünüz gibi rahat bir şekilde çıkıyor. Daha sonra vidaları tek tek yerinden söküm yapıyorum. Arkadaşlar, sıradaki işlemde panomuzu sökmek için panonun tırnaklarını şu şekilde gördüğünüz gibi tırnaklarından elle veya tornavidayla sökümünü gerçekleştiriyorum. Şu şekilde. Yan keskiyle klipsi şu şekilde kablo grubuna zarar vermeden şu şekilde basit bir şekilde söküyoruz. Göründüğü gibi klipsi kopardım sadece. Kablo grubuna zarar vermeden. Daha sonraki işlemde soketlerimizi kartın yüzeyinden ayırıyorum.
Şöyle yakın çekimi alalım. Daha sonraki işlemde şu gördüğünüz soketlerin arkasında şöyle tırnakları mevcut. Onları bir esneterek soketi şu şekilde geri çekiyoruz. Çok basit. Detaylı gösteriyorum. Tırnağı şöyle geri esnetip soketi yuvasından çıkartıyorum. İsterseniz bu tabii ki soketleri sökmenize de gerek kalmayabilir. Şöyle de durabilir. Ben tabii sökeceğim daha rahat çalışmak için. Kalan iki soketi de tırnağa bastırdığım sürece rahat bir şekilde şu şekilde çıkıyor. Bu kadar. Sıradaki işlemde cihazımızın ön panelini sökeceğiz. Ama bunu sökmeden önce ilk yapmamız gereken cihazımızın körüğünü panelden ayırmamız gerekiyor. Bunun için de körük telini şu şekilde etrafından turlayarak şu şekilde çok tornavidayla çok basit bir şekilde ayırıyorum. Şöyle panelin yataklarından körüğümüzü ayırdıktan sonra daha sonraki etap panele bağlı kapı kilidini yıldız uçlu tornavidayla ayırıyorum. Panoyu destekleyen destek demirinin de sökümünü gerçekleştireceğim şimdi. Sıradaki işlemde presostat soketini tırnağından bastırarak çıkartıyoruz soketi. Şöyle tekrar göstereyim. Hortumunu da şu şekilde bastırarak söktükten sonra sıradaki işlemde cihazımızın tekmelik kısmını sökeceğim.
Bir tornavida yardımıyla cihazın üst tekmeli kısmını kastırarak sıradaki işlemde cihazımızın ön paneli, daha önce körük conta ve kapı kilidini ayırmıştık. Şimdi panelin vidalarından sökümünü gerçekleştiriyorum. Panelin vidalarını söktük. Sıradaki işlem paneli kastırıp alt kısmından şöyle hafifçe sökümünü gerçekleştirdim. Sıradaki işlem kazanımızın alt denge taşını sökümünü gerçekleştireceğim. Sıradaki işlemde kazan ile pompa bağlantı arasındaki körük contayı sökeceğim. Yıldız uçlu tornavida ile veya da şarjlı.
Gevşettikten sonra hafifçe kastırarak körüğü kazandan ayırıyorum. Deterjan kutumuzu da körükten şu şekilde ayırıyoruz. Şöyle göründüğü gibi. Sıradaki işlemde amortisörlerin millerinin sökümünü gerçekleştireceğiz. Milleri sökmeden önce bir papağan veyahut da karga burnu ile şu şekilde mile dayanarak tırnağımızla şu milin ucuna baskı uyguladıktan sonra mili şu şekilde kastırıyoruz. Burada da aynı işlemi gerçekleştiriyorum tırnağımla. Çok basit bu şekilde. Sıradaki işlemimiz kazanın bütün bağlantı ekipmanlarını söktükten sonra kazanın yay grubunu sökeceğiz.